Akademik arkadaşlarımızın çalışması ile artık mübadelenin çift taraflı bir göç olgusu olduğu kabul edildi. Bu arada mübadelenin popülerleşmesi konusunda, yaygınlaşması konusunda sadece akademik dünyada değil, mübadiller arasında, mübadeleye ilgi duyanlar arasında da Kemal Arı'nın çalışması ilk çalışmadır. O referans kitabıdır. Alıntılanmayan yeri kalmamıştır kitabın, cümlesi kalmamıştır. Kemal Yalçın'ın Emanet Çeyiz gerçekten ufuk açıcı bir kitap olmuştur. Evet, teşekkür ederim. Öbür soruya cevap vermiyoruz. Şimdi çok kısa çünkü
Kısa, kısa.
bir saniye. Çok kısa.
Ben üzerinde durmak istediğim şey şu. Ben Nevşehir doğumluyum. Nevşehir, Kayseriliyim. Dolayısıyla Kapadokya bölgesini iyi bilen birisiyim. Kapadokya bölgesinden Yunanistan'a gönderilenler Karamanlı Türkleridir. Karamanlı Türkleri, Ortodoks Karaman Türkleri.
Evet. Evet.
Onların kiliselerinde, Derinkuyu'da, Kaymaklı'da, Kayseri'nin belli yerlerinde, kitabelerinde Yunan alfabesiyle Türkçe yazılmıştır.
Evet.
Dolayısıyla oraya gönderilen Türkleri boş bırakmamak gerekir. Onlar öz be öz Oğuz Türküdür. Oğuz Türküdür.
Efendim, onlarla ilişkimiz var. Hiç merak etmeyin. Çok yakın ilişki içindeyiz. Evet, şimdi önemli bir konu var. İlk oturumda Nansen diye bir isimden bahsedildi. Fridtjof Nansen, bu Kuzey Kutbu'nu keşfeden dağcılardan bir tanesi. Sonra Milletler Cemiyeti de mültecilere yardım konusunda görevlendirildi. Bolşevik ihtilali sırasında Sovyetler Birliği'ne gitti. Sonra da Türk-Yunan Savaşı sonrasında da Türkiye'ye geldi. Şimdi hocamızın bir tanesi dedi ki, ya utanmadan dedi, bir de buna şey verdiler, Nobel verdiler. Bakalım Nobel'i hak etmiş mi, hak etmemiş mi? O konuda arkadaşımızın değerlendirmesini bir izleyelim. Yani Nansen üzerine bir sunum dinleyeceğiz şimdi.
Bu arada Çelikis'e çok teşekkür edelim ve veda edelim. Thank you so much, Professor Çelikis.
I am an associate professor of law and legal studies at Carleton University in Toronto.
Teşekkür ederim.
If you want, we have a video from Canada academic Umut Özsu, international law specialist.
I thank all of you for very, very kindly permitting me to
If you want to, you can.